Bizim bir tek aile içi şiddete, bir tek cinayete tahammülümüz söz konusu değildir. Buradaki parolamız sıfır toleranstır. Ve bu konuda özellikle bu şiddeti uygulayanlara karşı acımasız olduğumuzu, acımasız olacağımızı burada bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Ancak ne yazık ki bu konuda son dönemde İstanbul Sözleşmesi üzerinden haksız bir ithamla karşı karşıyayız. Bu bahsettiğim tüm bakanlıklarla yapmış olduğumuz eylem planının, attığımız bütün adımların ifade etmem gerekir ki hiçbirini İstanbul Sözleşmesi yapmadı. Bunları biz kendi yasalarımız, kendi kanunlarımız, kendi gerekliliklerimiz için yerine getirdik. Ve getirmek zorundayız. Getirmek durumundayız. Demin nasıl göçmen meselesini bir insanlık meselesi, bir medeniyet meselesi olarak, insan yaratılmışların en şereflisi olarak altını çizmişsek, bu meselenin tamamına da böyle bakmaktayız. Ve dolayısıyla hiçbirisi de İstanbul Sözleşmesi yürürlükten kaldırıldı diye bitecek değildir. Biz egemen devletiz. İstediğimiz uluslararası sözleşmenin altına imza atarız. Bu hakkımız var. Bu bizim egemenlik hakkımızdır. İstediğimizden de çıkarız. Nitekim Avrupa'da birçok ülke var. Bu sözleşmeye şerh düşen, bu sözleşmeyi imzalamayan. En son Polonya. Lezbiyen, gay, trans, bütün bunlara itiraz ettiği için kendi toplumunu yanlış yönlendirebileceğine, yanlış nüfuz edebileceğine inandığı için buradan çıktı. Polonya çıktı. Dünyada yıkılmadı yani. İstanbul Sözleşmesi'nin imzalanması iki bin on bir yılıdır. Ama yürürlüğe giriş tarihi iki bin on dörttür. Oysa biz iki bin on iki yılında altmış iki seksen dört sayılı aile içi ve kadına karşı şiddeti önlenmesine dair kanunu çıkardık. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğe girmesinden önce attığı adımlar, gerçekleştirdiği yasal düzenlemeler, aldığı olumlu saha sonuçları ne yazık ki İstanbul Sözleşmesi karşısında yok sayılıyor veya ona ciro edilmeye çalışılıyor. Dünyanın bu konuda karşı karşıya kaldığı cinayet oranları belli. Bunları dün yayınladım. Avrupa'nın belli, Türkiye'nin de belli. Bizim için bir sayısı da fazla, bunu ifade ediyorum. Ama bize bu konuda vaaz-ı nasihat etmeye çalışanlar ve bize bu konuda sanki her şey bitti, yarından itibaren Türkiye'de kadına ait, aile içi şiddete ait meselelerde hiçbir adım atmayacağız ve çok farklı durumlarla karşı karşıya kalacağımızı iddia edenler hem Türkiye'nin kapasitesine, hem yasalarımıza, hem kanunlarımıza, hem kurumlarımıza, hem de bu kadar çabamıza haksızlık etmektedirler. Bizim bu sözleşmeden çıkma hakkımız var. Sözleşmenin sekseninci maddesi çok açık bir şekilde bunu ifade ediyor. Cumhurbaşkanlığı kararıyla kararnamesini birbirinden ayırt edemeyenler, Maalesef bu konudaki değerlendirmeleri istedikleri gibi yapmaya çalışıyorlar. Her şeyi siyasal istismar haline getirmeye çalışıyorlar. Güneş doğduktan sonra sabah namazı kılmayı aklına gelenler gibi. Her şey, her şey istismar malzemesi. Kadını istismar edelim, dini istismar edelim, Avrupa'yı istismar edelim. Her şeyi ama her şeyi, insan haklarını istismar edelim. Edelim de edelim. Demokrasiyi istismar edelim. Tüm meşruiyetlerimizi istismar edelim. Etmeyelim ya. Etmeyelim. Ya şu ideolojik kalıplardan ne olursunuz hep birlikte bir kurtulalım. Kimse kusura bakmasın. Bugün İstanbul Sözleşmesi tartışmaları üzerinden yapılan toplumu korkular üzerinden istismar etmek, kadına dönük şiddeti siyasi amaçlar uğruna istismar etmek ve İstanbul Sözleşmesi ile özellikle kanunlarımızın, yasalarımızın ve hakikaten tüm medeniyet kodlarımızın aynı kefeye koyup küçültmeye çalışmak, şunu ifade etmek istiyorum ki ülkemize de milletimize de yapılan haksızlıktır.